Ne yazıyorsun aşkım bakayım bir?
Hmm, annelik tiyoları.
Hı. Bu ne kızım, hani çocukların uyumamasını anlatmıyorsun.
Uyuyor benimkiler.
Nasıl uyuyor sevgilim? İlk altı ay zombi olmadık mı seninle biz burada?
Olmadık, olmadık. Ben şahane annelik enerjimi verdim. Onlar on saat deliksiz uyudular.
Allah'ım yarabbim.
Evet tamam hayatım, içeriği ben hallediyorum. Sen birazcık şeye bakar mısın sayfa düzenine? Bak bakalım güzel olmuş mu?
Buralar niye boş böyle?
Reklam alacağız oralara.
Vay anam, vay vay anam.
Vay anam ya.
Aşkım sen bayağı işi ticarete dökmüşsün. Hı?
Ee, şimdi biliyoruz da konuşuyoruz. Tabii baksana bak burada takip edilen bloglar var. Bez mama, şampuan reklamları var. Görmüyor musun?
Aa, bu kimin bloğu ya? Bayağı reklam almış ha. Şahane fikir. Sen bu işin peşini bırakma. Aile bütçesine ek gelir demek bu. Devam. Devam kızım. Ne duruyorsun? Niye yazmıyorsun?
Ne yazayım Ozan? Düşünüyorumdur.
Ne düşünüyorsun? İlgi çekici bir şeyler yaz. Düşünme. Mesela de ki bizim bebekler de yataklarını kendileri topluyor de. Ve kaka da yapmıyorlar de. Geri dönüşüm kullanıyorlar de.
Ay yok artık Ozan saçmalama.
Doğru, geri dönüşüm biraz abartı oldu. Bir de öyle yazarsak zaten bize bez böyle e, firmaları falan bize reklam vermez. O yüzden şöyle yazalım.
Ne yazayım?
Biz bebekler doğduğunda onların tatlı kıçlarına yapıştırdığımız bezi altı aydır hiç çıkartmadık. O kadar emici, o kadar sağlam, o kadar o kadar güzel bir bez.
Ay Ozan Allah aşkına ya, Allah aşkına. Üf.
Kızım, reklam aldıktan sonra da işte markanın adını açıklarız.
Ay saçmalama Ozan. İlk günden beri altı aydır bezle aynı popoda kalıyormuş da falan. Hadi hayatım. Sen kendi işlerin yok mu? Hadi. Ne olur. Anne bloğu bu. Öyle herkes anne şey ola, olsaydı o. Anne olunmaz, anne doğulur. Ay anne, anne doğurur. Anne doğurur.